Merhaba arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz. Videomu çekiliş hesabımdan yapıyorum arkadaşlar. Bu hesabı pazar günü saat 5'te bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Çekiliş hala devam ediyor. Katılım yapabilirsiniz arkadaşlar. Çekiliş videosunu beğenip altına katılıyorum yazmanız, kanala abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Sadece çekiliş videosunu beğenip çekiliş videosunun altına katılıyorum yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Bu hesabımızı da pazar günü saat 5'te bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Videosunu da hemen YouTube'a yükleyeceğim arkadaşlar. YouTube'da canlı yayın için 1000 abone şartı varmış maalesef. O yüzden bu çekilişi YouTube'dan canlı yapamayacağım ama bir sonraki çekilişe nasipse inşallah 1000 aboneyi geçersek o zaman YouTube'dan da canlı yayın yaparız. Instagram'dan canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. En kötü hani bir yerden canlı yayın yapmak lazım diye düşünüyorum. Onu da Instagram'dan PES 2020 sevenler adlı sayfamız var arkadaşlar. Oradan yapacağım. Hani oradan da izleyebilirsiniz ya da hemen peşine YouTube'a da yükleyeceğim. YouTube'dan da sonuca bakabilirsiniz. Kadroda iyi oyuncular var arkadaşlar. Yedekleri de göstereyim. Ya birçok iyi oyuncu var. Ben bir de maksimum yapmamıştım. Örneğin Felix 100'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Birçok oyuncu var. Yedeklerde de birçok oyuncu hani maksimum olmadı ama olduğunda çok daha iyi yerlere gelecekler. Siyah toplar da oldukça fazla arkadaşlar hesapta. Çekiliş videosunu çekmiştim arkadaşlar. Oradan katılımınızı yapabilirsiniz. Şimdi asıl konuya geleyim arkadaşlar. Maalesef Konami bu sezon yaptıklarıyla bizi bazen çileden çıkarıyor. Özellikle de ikonları sürekli MyClub'la vermesi. Ayrıca maçlarda hile yapan, bağlantıyı koparan arkadaşların maçı geçersiz yaptırmaları. Bu iki probleme hala çözüm bulamadılar. Oyun oynuyoruz, öne geçiyoruz, tam yeneceğiz derken bir anda karşı taraf bir şekilde bağlantıyı koparıyor ve maç geçersiz sayılıyor. Hani normalde hükmen galip gelmemiz gerekirken bazen nasıl yapıyorlarsa maçı geçersiz kılıyorlar. Hiçbir şekilde ne derecede değişiklik oluyor ne de hani maçtan ödül falan alabiliyoruz. Maç tekrardan oynanmak zorunda kalıyor bu sefer de. Tek hani zamanımızı da çalıyorlar ayrıyeten. Bu konuda da herhangi bir adım atılmadı maalesef. Hani ilgileniyorlar mı, ilgileniyorlar da çözemiyorlar mı bilemiyoruz ama en azından bize geri dönüş yapmaları gerekiyor. Bir açıklama yapmaları lazım. Hani böyle bir sorun var, düzelteceğiz diye. Hani ben görmedim. Gören arkadaşlarım varsa da yorum yazabilirler. Artı ikonlar sürekli MyClub'larla geliyor. Biz GP'lerle de bunların verilmesini istiyoruz. Daha önceden yapıyordu. Yine de yapabilir. Hani Box draw'a en kötü bir tane yani efsane ikon oyuncu koyabilir açıkçası. Bunu yapması da gerek. GP'leri bu sene çok değersizleştirdi Konami. Yani GP'leri biriktiriyoruz ama pek bir işimize yaramıyor zaten GP'ler. Yani Kulüp Selection'dan gelenleri de MyClub'la alıyoruz. İkon oyuncuları da MyClub'la alıyoruz. Yani GP sadece sözleşme yenilemede artık işimize yarar oldu. Box Draw'dan gelen oyuncuları değil de Kulüp Selection'dan gelen oyuncuları çoğunlukla kullanıyoruz zaten.
Bu anlamda arkadaşlar basitçe bir yazı hazırladım. Ben Konami'ye bunu atacağım. Hani sizler de benim yazım olsun ya da farklı yazılar olsun Konami'ye mesaj olarak atarsanız arkadaşlar belki sesimizi duyarlar diyorum. Hani bir değil binlerce mesaj olursa olumlu dönüş yapabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Kanalımızın abonelerinden sağ olsun birkaç arkadaşımız bu konuda çok istekte bulundular bana da. Ben de bu videoyu onun için çekiyorum arkadaşlar. Hani bir hareketi başlatalım diyorum. Belki Konami sesimizi duyar. Bizim bu taleplerimize olumlu geri dönüşte bulunur diyorum. Hemen arkadaşlar mesajı atalım. Ekstraya giriyorum. Destek diyorum buradan da. Sağ üstte iletişim ve SSS yazıyor arkadaşlar. Tıkladım. Soru formu diyor. Soru formuna tıklayalım. Onayla diyorum. Daha sonra oyunla ilgili bir sorun var yazısını tıklıyorum. Hazırladığım metni kopyalayıp yapıştıracağım arkadaşlar buraya. Oyun soruları diyor. Sahip kimliği diyor. Kulüp sahibi adı diyor. Buraya kanalımızın adını yazalım. Pes Sevenler Birliği diyelim. Pes Sevenler Birliği adımızı yazdık. E-posta adresini onaylayın yere de aynı e-postayı yazdım arkadaşlar. Soru türü diyor. Lütfen seçin diyor. Zorunlu diyor. Baktığımız zaman yani oyun içeriği hakkında diyelim. Soru ayrıntıları. Zorunlu alan diyor. Tabi ekranı <laughs> yatay çevirdiğim için tamamını göremedik arkadaşlar. Şurayı hemen yapıştır diyeyim. Heh. Şimdi metni hem İngilizce hem de Türkçe olarak yapıştırdım arkadaşlar. Önce İngilizce olarak yazdım. Sonuçta Türk ekipleri de var Türkçe'ye çeviren. Belki hani Translate'te bazı yerler yanlış çevrilmiş olabilir. Türkçesini de aşağıya yazdım. Türkçesini de okuyabilirler ama Google basit cümleler kurduğum için Google Translate'in de doğru çevirdiğini düşünüyorum bir anlamda. Ne yazdık ona bir bakalım arkadaşlar. Lütfen bu yazımızı okuyunuz diye başladım. Türkiye'de PES 2020 mobil oyununu oynayanlar olarak büyük sıkıntılarımız var. Sizleri Covid-19 salgınından dolayı biz anlayışla karşılarken sizler aynı anlayışı bizlere göstermediniz. Bağlantı sorunundan dolayı maçların geçersiz sayılması ile ilgili herhangi çözüm olmadı. Unutulmaz an oyuncuları sadece myclub ile veriliyor. Bizler GP ile de unutulmaz an futbolcuları almak istiyoruz. Eskiden yaptığınız gibi efsane oyuncuları Box drow içerisine ekleyebilirsiniz de. Bunu hem İngilizce hem de Türkçe olarak ben buraya ekledim arkadaşlar. Bu metni aşağıya yorum kısmına da açıklama kısmına da sabitleyeceğim arkadaşlar. İleri diyorum.
Gönder yazısı geldi sağ üstte arkadaşlar. Göndere tıklıyorum. Mesajınız gönderildi dedi arkadaşlar. Umarım hani bu mesajı çokça yollarsak belki bir şekilde olumlu dönüş alırız diye hayal ediyorum arkadaşlar. Biz en azından elimizden geleni yapalım. Artık karşı tarafa kalıyor, Konami'ye kalıyor gerisi. Umarım yani kullanıcılarını, bizleri düşünür. Bu oyunu oynayan milyonlarca insan var. Ülkemizde de çok fazla oynayan var. Yani bizlerin bu taleplerini olumlu bir şekilde karşılamaları lazım açıkçası. Bu karşılıklı olan bir ilişki. Sürekli istediğini maalesef hani yapamaz. Bize her şeyi bu şekilde dayatamaz açıkçası. myClub almaya yönlendiriyor bizi sürekli ama herkesin myClub almaya gücü yok ya da myClub almak istemiyor. Hani gücü olabilir, myClub almak istemeyebilir. O da bir haktır. Biz bu oyunu saatlerce oynuyoruz. En azından bunun karşılığında hani şu nacizane isteklerimizi yani olumlu karşılar diye düşünüyoruz. Sizler de bu konuda destek olursanız arkadaşlar çok teşekkür ederim. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.